DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün sizlerle beraber on bir Ekim Cuma günündeyiz. Haftanın kapanışına doğru yaklaşıyoruz. Aslında küresel piyasalar açısından bugün haftanın son işlem günü, ancak kripto para piyasası bildiğiniz üzere, e, sürekli olarak devam eden yedi yirmi dört açık bir piyasa olduğunu biliyoruz. E, bunun yanı sıra şimdi, e, yani haftanın son işlem gününe doğru giderken aslında A B D tarafından biz bu hafta içerisinde birkaç veri bekliyorduk. En önemli verimiz bizim hiç şüphesiz A B D'den gelecek olan Eylül ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi, yani enflasyon verisiydi. Enflasyon verisinin bir önceki oranı, yani Temmuz, Ağustos, Ağustos sanırım. Ee, Ağustos ayındaki veri bize iki virgül beş olarak gelmişti. Ee, düşüş yönlü hareket göstermişti arkadaşlar. Ve sonrasında Eylül ayına ilişkin veride de biz iki virgül üçü bekliyorduk. Beklentilerimiz bu yöndeydi. Ancak beklentilerin üzerinde bir oran geldi. iki virgül dört olarak açıklandı oran. Ee, ve böylelikle de aslında kripto para tarafında da bir miktar negatif seyir izlendi. Bitcoin tarafı elli dokuz bin beş yüzlere, dört yüzlere doğru bir geri çekilme süreci yaşadı. Ee, aslında bu geri çekilmenin, e, en temel noktalarından bir tanesi hepimizin de bildiği gibi biz Kasım ayı içerisinde yine A B D tarafında faiz kararına odaklanacağız. Evet, geçtiğimiz ay faizde yüzde elli, yani elli baz puan oranında bir indirime gidildi. Ancak bizim yine senenin sonuna doğru hem Kasım ayında hem de Aralık'ta son iki toplantıda da yine elli baz puanlık minimum faiz indirimine ihtiyacımız var. Çünkü küresel piyasalar tarafında en azından biraz daha rahat nefes alabilmek için, daha doğrusu riskli varlıklar tarafında biraz daha rahat nefes alabilmek için bu orana bizim çok ihtiyacımız var. Her yayınımızda neredeyse söylüyoruz. A B D tarafının faiz indirimine gitmesini biz çok uzun, ya bir seneden bir buçuk seneye doğru giden bir süreç vardı. E, bu süreç içerisinde hatta geçtiğimiz sene, e, yani yaklaşık olarak bir senedir ne faiz indirimine gidiyordu ne faiz artırımına gidiyordu. Sabit bırakıyordu. E, bu da piyasalarda sürekli e, bu ay faiz indirecek, e, şu ay faiz indirecek, şu ayı bekliyoruz, şu ay çok güzel olacak, her şey istediğimiz gibi olacak gibi düşünceler yer alırken aslında faiz indirimi bizim geçtiğimiz Eylül ayına denk geldi arkadaşlar. Yani neredeyse bir senelik zaman dilimi içerisinde biz artık nihayet bir sonuca ulaşabildik arkadaşlar. Ee, Bunun yanı sıra aslında kripto para tarafını en büyük etkileyen olaylardan bir tanesi de bu A B D baskısını zaten hani birinci sırada neredeyse koyuyoruz. Ee, biz Mart ayı içerisinde iki bin yirmi dört senesinin Mart ayı içerisinde, e, yetmiş üç bin dolar seviyelerini gözlemledik Bitcoin tarafında ve bu yetmiş üç bin dolar seviyeleri bizim için A-, A T H yani All Time High seviyesi olarak, e, belirlendi arkadaşlar. Bir önceki zirve iki bin yirmi bir Kasım ayındaydı ya da Aralık ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam, o da altmış iki altmış beş dolarlar arasıydı. E, ve sonrasında yani yaklaşık olarak üç sene sonra gelen bu yükseliş bizi gayet tatmin etmişti ama sonrasında biz biraz daha düşüşe geçtik. Biraz daha yatay seyrettik. İşte yatırımcılar tarafı biraz daha riskli varlıklar tarafını, e, yani yatırımlarını büyük bir çoğunluğunu meme token'a, meme coin'lere ayırdılar. Çünkü oradan daha hızlı bir getiri elde edebildiklerini, yeni çıkan kripto para birimleri özellikle meme token'sa çok güzel bir karlılık elde edebildiklerini gözlemlediler. Bitcoin tarafı işte bu jeopolitik riskler, sürekli olarak savaşlar, İsrail, Filistin, e, İran şimdi çıktı. Yani sürekli olarak bu gibi gelişmeler nedeniyle Bitcoin tarafı zaten volatil seyrediyordu. E, yatırımcılar da bu volatiliteden biraz daha bıkmış gibi duruyorlar. Hatta kısa vadeli yatırımcılar tarafında satışlar geldi arkadaşlar. Zararına bile olsa bu sene içerisinde aslında kısa vadeli yatırımcıların satış yönlü bir eğilimi olduğunu gözlemledik biz. Ama tam tersi, hatta bir, e, haber gelişmemiz de var. Bu haber gelişmesi içerisinde balinaların altı aydan uzun bir süredir bir buçuk milyon adetten fazla Bitcoin topladıklarını, bu Bitcoin'leri de aslında düşen fiyatlardan, yani bizim dipten toplama diye tabir ettiğimiz piyasada terimle beraber topladıklarını gözlemledik arkadaşlar. Yani bu şekilde ilerliyor. Aslında o seviyeleri fırsat biliyor şu an içerisinde yatırımcılar. E, büyük balinalar daha doğrusu. E, fiyatlanmalarda da zaten Bitcoin şu an içerisinde altmış bir bin dolar seviyelerinde seyrediyor arkadaşlar. Ama bu senenin yani hiç şüphesiz en popüleri öncelikle zaten Bitcoin'de. E, Toncoin tarafı da vardı. Bazı altcoin'ler de evet çok popülerdi ama meme token'lar tarafı özellikle Solana'nın üzerinden, Solana ağı üzerinden çıkartılan meme token'lar oldukça popülerdi. Zaten senenin sonuna doğru bir yayın, bir program yapıyor olacağız sizlerle birlikte. Hem seneyi değerlendirebilmek için hem de, e, güzel bir yayın çıkartabilmek için. Her neyse bunun için daha erken, daha iki buçuk ayımız falan var senenin bitişine. iki bin yirmi dört senesi çok çabuk geçti. Hiçbir şey anlamadık. Evet, son özellikle son iki haftadır yurt içinde, e, çok değişik olaylara şahit oluyoruz. Allah'ım gerçekten Ee, kötü insanları hepimizden uzaklaştırsın. Ee, kötü niyetli insan çok var. Bir şey de diyemiyoruz. Ee, evet, şimdi konumuz çok fazla dağılmadan dilerseniz kripto paralara geçelim. Hatta ekonomik takvimden başlayalım. Ekonomik takvimde bu hafta neler yaşadık, hangi verileri bekledik, önümüzdeki hafta içerisinde bizim beklentilerimiz ne yönde olacak, onların hepsini tartışıyor olacağız. Şimdi sizlerle dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle ekonomik takvim tarafına geçiş sağlıyorum. Zaten, e, yani bizim için önemli olan dün, yani Perşembe günüydü. Arkadaşlar, Perşembe gününe odaklandığımızda, yani düne, e, çekirdek tüketici fiyat endeksi tarafı da beklenti üzeri geldi ama bir önceki veriyle aynıydı. E, yıllık bazlı Eylül ayının verisi ise TÜFE tarafında iki virgül dört olarak açıklandı. Zaten bunu da söylemiştim sizlere. E, dolar endeksi tarafı ise yüz iki virgül yetmiş dört bandına geri çekildi. yüz üç seviyesinin üzerine çıkmıştı bildiğiniz üzere. Endeksler tarafına da bakacak olursak Borsa İstanbul, yani BIST yüz endeksi on bir binlere doğru çıkmıştı. Ancak sonrasında bir düzen, bir, e, istikrar sağlayamadı ki bunun, e, üzerinde de aslında hem dolar T L tarafındaki makas, makasın artık daha fazla açılması, Euro T L bandı da öyle, işte kriptolar bu, bu sene güzel kazandırdı. Yani Borsa İstanbul, biz yani hisseler daha doğrusu, e, bu sene yatırımcıya çok fazla cazip gelmedi diyebiliriz arkadaşlar. E, ve Borsa İstanbul en son söylemiş olduğum gibi bu hafta içerisinde sekiz bin puan seviyelerine indi. Ancak tekrardan hani haftanın son işlem gününde <clears throat> dokuz binin üzerine çıkmış olduğunu tekrardan gözlemliyoruz. E, dokuz bin yirmi altı puan seviyesinde arkadaşlar. E, A B D endekslerine bakalım. Dow Jones endeksi kırk iki bin dört yüz elli dört, e, puan seviyesinde, S and P beş yüz endeksi beş bin yedi yüz seksen puan seviyesinde ve Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on sekiz bin iki yüz seksen iki puan seviyesinde arkadaşlar. E, emtialar tarafına odaklanacak olursak ons altın tarafı iki bin altı yüz kırk, e, dolar seviyesinde ve günlük bazı haftanın son işlem gününde küresel piyasalar açısından, e, sıfır otuz dokuzluk neredeyse sıfır kırklık bir artışla beraber yükselişlerini sürdürüyor. Hal böyleyken gümüş tarafında da gerçekten güçlü fiyatlanmaların olduğunu gözlemliyoruz. Gü-, gümüş tarafı özellikle bu sene gerçekten hani son iki senedir süründürmesine rağmen bu sene gerçekten güzel bir performans sergiledi. Yatırımcısını sevindirdi diye düşünüyorum. otuz bir virgül otuz beş seviyesinde son fiyatı şu an içerisinde arkadaşlar. Bir de hemen E, döviz tarafına bakalım, döviz çiftlerine. E, dolar T L paritesi şu an içerisinde E, otuz dört virgül yirmi sekiz yirmi dokuz seviyesinde arkadaşlar. Ne ara otuz dört otuz beşlere geldik, ben gerçekten anlam veremiyorum. E, yani geçen sene bu zamanlar yirmi yedi seviyelerindeydi. Çok iyi hatırlıyorum ama şu anda hani otuz beş T L'lere doğru bir yükseliş söz konusu. Euro T L kanadı ise otuz yedi buçuk neredeyse, onda da var. Ki bankacılık aracılığıyla vesaire hani işlem yaptığınız zaman bu makas daha da artıyor arkadaşlar. Euro dolar paritesi ise bir virgül sıfır dokuz otuz üç seviyesinde arkadaşlar. Şimdi kripto paralar tarafına bir geçiş sağlayalım isterseniz. Şimdi kripto paralar tarafına baktığımızda total market cap tarafı için konuşacak olursak sıfır nokta altmış beşlik bir artış söz konusu ve iki nokta on dört trilyon dolar seviyesinde bir market hacmine, yani büyüklüğüne sahibiz arkadaşlar. Bitcoin dominansı elli altı nokta dört seviyesinde, yine güçlü ve sağlam duruşunu sergiliyor arkadaşlar ama Ethereum dominansı yine zayıf bir şekilde e, ilerlemesini sürdürüyor. Hatta biz Ethereum'un e, yanlış hatırlamıyorsam bu yükseltmesinden önce Ethereum tarafında on üç nokta altı, evet o zamanlar e, neredeyse on dokuzlara yirmilere çıkan bir dominansı söz konusuydu. Bitcoin'in dominansı biraz daha erimeye devam ediyordu ama e, Ethereum tabii ki de şu an içerisinde hani hep söylüyoruz Bitcoin ile Ethereum'u karşılaştırması, Ethereum Bitcoin'in yerini mi devralacak? Hayır, böyle bir şey olmayacak bence. Hani fiyat açısından bile hani, e, olabileceğini ben düşünmüyorum. En azından önümüzdeki bir on sene içerisinde ben en azından düşünmüyorum. Hani bir on sene sonra geriye dönüp bakarsak evet hani Bitcoin altı bin dolar, Ethereum altmış bin dolar oldu falan, o zamanlar tabii ki de çıkıp özürümüzü dileriz ama onun dışında aslında e, hani varoluşları da farklı bir noktada yani Ethereum'un sunduklarını Bitcoin sunamıyor. Bitcoin'in sunamadıklarını zaten Ethereum sunuyor vesaire gibi. Ama Bitcoin'in de hani e, sevenleri de bambaşka, yani neden sevdikleri de ayrı bir konu. Her neyse e, şu anda korku açgözlülük endeksi ise tekrardan geriye düşmüş durumda, otuz yedi ile korku bölgesinde. E, şimdi Bitcoin tarafından fiyatlamalara tekrardan geçelim. Bitcoin altmış bir bin dolar bandında, Ethereum iki bin dört yüz dolar seviyesinde gibi gibi böyle aslında genel itibariyle piyasalarda, e, yükselmeye yönelik bir, e, birkaç, e, ibare var arkadaşlar. E, bu şekilde hamleler gözüküyor. Ama bakalım hafta sonunu nasıl kapatacak, yani haftayı nasıl sonlandıracak, e, kripto paralar tarafı. E, balinalar tarafı söylemiş olduğum gibi yayının başında da aslında altı aylık bir zaman dilimi içerisinde bir buçuk milyon adetten fazla Bitcoin topladılar ve küçük yatırımcılar aslında, e, daha çok zararlı satışlarını gerçekleştiriyor ama büyük yatırımcılar dediğimiz balinalar tarafı, bu kişi ya da kişiler de olabilir bu arada.
Ee, yani onlar topluyorlar dip seviyelerden ama diğerleri satış gösteriyorlar. Evet, e, A B D'li yatırımcılar, yatırımcıların yaklaşık yüzde ellisi kripto E T F'lerine yatırım yapmayı planlıyor. Bir anket olmuş ve bu anket sonucuna göre aslında bu şekilde değerlendirilmiş Y kuşağı, yani bizim kuşağımız diyebilirim. E, aslında kripto paralarla alakalı yatırım yapma planları sürüyor. E T F'lerde hani biraz daha kurumsal ve geleneklere bağlı bir yatırımcı için gayet e, bence hani güvenli olarak düşünülen bir şey. Şimdi Bitcoin'in son fiyatlamasına geçecek tekrardan olursak altmış bir bin dolar seviyesinde, evet, düşüşlerle beraber dün gün içerisinde hatta elli sekiz bin dokuz yüz kırk altı seviyelerine kadar gevşemişti arkadaşlar. Bizim aslında yeni destek noktamız elli dokuz binlerin aşağısına düşmemesi, daha doğrusu elli dokuz binlere düşerse elli sekiz binler tekrardan beklenecek ve nihayetinde elli beş binler ama e, hatta şuradan bakalım önümüzdeki hafta içerisinde neler bekleniyor. Evet, ona da bir bakalım. Ee, öncelikle Perşembe günü aslında çok önemli bir gün. Çünkü hem Euro bölgesinde, Avrupa bölgesinde hem de Türkiye'de e, verilerin çoğunluk olduğu bir gün. Önümüzdeki hafta Perşembe günü e, Euro bölgesinde ve Türkiye'de faiz kararımız var arkadaşlar. A B D tarafında çok önemli ve kritik bir verimiz yok diyebiliriz arkadaşlar. E, şimdi Bitcoin'e ne dedik? Evet, yükselişler için tekrardan altmış bir bin beş yüzleri koruması ve altmış üç binlere yükselmesi gerekiyor. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafının yükselebilmesi için kesinlikle ve kesinlikle iki bin beş yüzleri koruması lazım. Orayı kazanması gerekiyor ve sonrasında nihayet, nihayet bir şekilde iki bin yedi yüzleri konuşuyor olacağız. Ama tam tersi bir noktada iki bin üç yüzler Ethereum tarafı için risk barındıracak ve iki bin iki yüz iki bin yüz elli tarafına tekrardan geri çekecektir. Cardano tarafına bakalım. sıfır otuz dört altmış bir seviyesinde sıfır otuz beşleri aşması gerekiyor ki kademeli bir şekilde otuz yedi, otuz dokuz ve kırkları tekrardan görebilsin ama piyasanın da tekrardan pozitif olmasına ihtiyacı var Cardano tarafının. Tam tersi bir noktada ise otuz ikiler ve otuzlar yine destek olarak çalışmaya devam edecektir Cardano tarafında. Ki Ripple tarafında görüyorsunuz ne kadar zayıf ve aslında e, çelimsiz diyelim e, ilerliyor arkadaşlar. Çok büyük bir momentum yok Ripple tarafında. E, sıfır elli üç yetmiş yedi seviyesinde fiyatlanıyor arkadaşlar. elli beşleri aşması gerekiyor ki elli dokuz, altmış bir, altmış dört seviyelerini tekrardan görebilsin. Ama tam tersi bir noktada ise elli üçlerin aşağısına geri çekildiği bir noktada elli ve kırk sekizler yine Ripple tarafında destek olarak çalışmaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük ve yani bu haftalık da bizden bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. E, bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.